Evet arkadaşlar, Yasin Baba Gaming'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle oyun oynamayacağız arkadaşlar. Bugün sizlere Skype live'ımı vereceğim. Yasin Sağ 007 birlikte Minecraft oynamak isteyenler bu live'dan doğru bana uğraşıp yani bana istek gönderebilirler. Onlarla beraber oynayabilirim. Sormak istediğiniz sorular olabilir. Takılan bir şey olur, ben size sorarım arkadaşlar. Ne oldu buna ya? Tövbe tövbe. İşte renk düzenini Windows 7 basit olarak değiştirmiş. Kendi kendine değiştirdi. Neyse, o sorun değil. Ben size live'ımı vermek istedim arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımın ismini neden değiştirdiğimi sorarsanız onu başka bir videoda söyleyeceğim. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.